Beycesultan Höyü'nden Beyce Sultan'ın kabrine doğru ilerliyoruz. Burada eski Alperenlerden bir Beyce Sultan adıyla yenilden bir Alperenimiz var.
Bulunduğumuz yer Beyce Sultan Höyü'ne adını veren Beyce Sultan'ın yattığı ve dolayısıyla döndürüldüğü mekandayız. Beyce Sultan Türbesi'nin bulunduğu yerdeyiz. Peki Beyce Sultan kimdir? Yaşıtları kimlerdir? Nereden gelmiş? Ne zaman gelmişler? Bunlardan söz etmemiz gerekirse Beyce Sultan'la ilgili en eski bilgileri Hacım Sultan Menakibesi'nde görüyoruz. Hacım Sultan Menakibeleri nedir diye baktığımızda Hacım Sultan e, Hacı Bektaş Veli'nin Ahmet Yesevi kültürüyle birlikte Nevşehir'e kadar gelen, önce Nevşehir'de ikamet eden, daha sonra Hacı Bektaş Veli'nin Anadolu'yu Türkleştirmesi için Alperen vasfıyla gönderdiği kişilerden birisi. Önce e, Hacım Sultan Sandıklı tarafına geliyor. Sandıklı tarafına geldikten sonra orada irşat görevini tamamlıyor ve Sivaslı'nın Susuz, duydunuz bilmiyorum, diye bir köyü var. O çevrede irşat görevini tamamladıktan sonra daha sonra adı Hacım Sultan diye adlandırılacak olan köyde ikamet ediyor ve orada ölüyor. Kendi adına bir türbesi var. Bu sözünü etmiş olduğumuz kişinin yazdığı Hacım Sultan menakabelerinde Beyce Sultan'ın adı geçiyor. Peki ne olarak geçiyor, nasıl geçiyor, onlardan söz edelim. Hemen ona değinmezden önce isterseniz Hacım Sultan ne zaman yaşamış, hangi yüzyıllar arasında yaşamış? Hacım Sultan on üçüncü yüzyılda muhtemelen Yücel Baykal Hocam'ın söylediği gibi bin iki yüz yirmilerde yaşadığı biliniyor. bin iki yüz yirmilerde yaşıyor. Muhtemelen bin iki yüz seksenlerde ya da doksanlarda vefat ediyor. Şimdi Hacım Sultan'ın menakıbesinde Hacım Sultan'ın müritleri olarak kabul edilen Çivril'den iki kişinin adı geçiyor. Birisi, birisi Beyce Sultan, birisi Hakçı Sultan. Hakçı Sultan ya da Beyce Sultan adları geçtiği zaman bize ilk sorulan, hocam Beyce Sultan kadın
Ben de onu
diye soruluyor. Beyce Sultan kadın değil. O dönemki kaynaklarda adı Hakçı Sultan olarak geçiyor. Kadın değil. Ee, mezar olan ve türbesi olan bir alperenimiz daha var. Bu ikisi, bu ikisi Hacım Sultan'ın müritlerinden. Peki ne yapıyorlar? Hacım Sultan'la beraber bunlar e, Eskişehir'in Sarıgazi ilçesine gidiyorlar ve orada Sarıgazi'nin ölüm yıl dönümlerinde törenlere katılıyorlar. Hacım Sultan menakıbesinde bunlardan bahsediliyor. Bu sırada da Hacım Sultan ve çevresindekiler zamanla irşat, göre, göre, irşat görevini yürütmek adına Çivril çevresine de geliyorlar. Fakat sözünü etmiş olduğumuz on üçüncü yüzyılda Çivril bir kariye. Ama Şıhlı adını duymuşsunuzdur. Bugün için Işıklı diye bilinen, önceden kasabaydı, artık şimdi büyükşehir olduğu için statüsü değişti. Şıhlı'ya geliyor. Şıhlı'ya geldikten sonra batıya doğru bizim bulunduğumuz bu çevreye gelirken oralarda bizim kalabileceğimiz, ikamet edebileceğimiz yer var mı diye çevresindekiler soruyorlar. Onlar da diyorlar ki bu yakın çevrede ünü duyulmuş, namı duyulmuş Beyce Sultan vardır diye bir tabir kullanılıyor. Ondan sonra yolu üzerinden işte belli güzergahları geçtikten sonra buraya geliyorlar. Bakıyorlar Beyce Sultan bu bulunduğumuz yerde burçak yoluyor. Yanında müritleri de var. Onun üzerine ya Beyce Sultan diyor gelen Hacım Sultan ve onun çevresindekiler. Sen ermiş eren diye tabir edilen bir kişisin. Senin doğuşu güçlerin var. Sen bu burçaklara yolun dersen bunlar yolunur. Üst üste gelin dersen bunlar üst üste gelir. Niye bu gücünü kullanmıyorsun? O zamana gelince benim hoşuma giden, en çok da üzerinde durmak istediğim kısım bu. Ben de sizler gibi birisiyim diyor. Ben de ekmeğimi alın terimle kazanan birisiyim. Dolayısıyla keramet sahibi değilim anlamında ya da ona benzer bir söz söylüyor. Yani buradan yola çıkarak kendisini efsaneleştirmekten ziyade halktan birisi olduğuna dair güzel bir tespitte bulunuyor. Bunun dışında e, Habib Acem'le ilişkilendirmemiz gerekirse, Habib Acem de Çivril, bugünkü ilçe merkezinin olduğu Çivril'in, Çivril Kahiresinin çekirdeğini kuran, kuran kişiler. Sonuç on yedi Eylül bin yüz yetmiş altı Mirekefalon Savaşı, herhalde aklında böyle bir şeyler çağrıştırıyordur. Mirekefalon Savaşı, Turgut Hocam'ın da içinde bulunduğu bir grupla birlikte biz bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana sempozyum, araştırma, kitap yazımları vesaire uğraş, uğraşıyoruz. bin yüz yetmiş altı yılında bu topraklar Mirekefalon Savaşı'nın kazanılmasıyla birlikte adeta tapusu Türklerin eline geçiyor. Bu coğrafyada kazanılan Mirekefalon Savaşı'ndan sonra bin iki yüz yirmiler gibi yaklaşık elli yıl sonra burada ilk Türk yerleşmeleri kuruluyor. Sözünü etmiş olduğumuz Beyce Sultan da Habib Acem'de bu Türk yerleşmesini kuran iki Alperen. Sonuç, buradaki Türk yerleşmesinin çekirdeğini oluşturan kişiler bunlar. Dolayısıyla biz bunlara bugünkü Çivril'i borçluyuz. Bugünkü e, bu toprakların adeta tapusu, mührü olduğunu düşündüğümüz bu türbelere sahibiz. Sözünü etmiş olduğumuz türbe gene bu Tuncer hocamızın tespitidir. Denizli sınırları içerisinde yer alan en eski Türk yapısı.
diye kabul ediliyor. iki bin on üç yılında restore edildi. Üzeri kiremitleri böyle görülecek şekilde bana göre daha orijinaldi ama maalesef restorasyonlarda bu tip sıkıntılar yaşanıyor. Pek e, özüne uygun yapılmadığını düşünüyorum. Bir şey daha anlatayım hocam. Dilimiz çözüldü. Şimdi arkadaşlar iyi ki bu Hacım Sultan Velayetnamesi varmış. Bu Hacım Sultan Velayetnamesini maalesef bir yabancının, bir Almanın yaptığı çalışma vesilesiyle ortaya çıktığını biliyoruz. Yıl bin dokuz yüz on dört. Birinci Dünya Savaşı'nın olduğu yıllar. Sözünü etmiş olduğumuz Alman bilim adamı İstanbul'da sahafları geziyor. Gezerken bu el yazması Hacım Sultan'ın menakıbesini görüyor. Ondan sonra memleketine gidiyor. Bunu Almanca çeviriyor. Muhtemelen bin dokuz yüz yirmi altılı yıllarda Almanca yayınlanıyor. Ve dolayısıyla iyi ki bu menakıbe çöpe gitmemiş ya da kağıt fabrikalarına gitmemiş. Onun vesilesiyle biz Çivrili bir Almanın yazdığı, dolayısıyla bu coğrafyada yaşamış olan kişilerin tuttukları notlar sayesinde öğrenmiş olduk. Ee, şimdi sorusu olan varsa cevaplayalım, yoksa grup halinde içeri girebilirsiniz.
Hocam arkadaki şeyi de e, damgayı da gösterelim.
Duanızı edebilirsiniz. Ha, buyurun hocam.
Duayı Ferhat et. Ferhat Bey buyurun. <laughs> İbrahim Erenler burada. Çok güzel hocam. Öndeyiz.